SN2 reaksiyonları, yani nükleofilin karbona saldırmasıyla o karbondan halojenin ayrılmasının eş anlı olduğu sinkron reaksiyonlarda SN2 reaksiyonları apolar, polar aprotik çözücülerde daha hızlı oluyor. Çünkü burada eksi yüklü nükleofili etrafında saracak, hidrojen bağı yapacak çözücüde bir proton yok. O yüzden bunlar serbest, hani naked dediği çıplak iyon. Serbest olduğu için eksi yük direkt alkil halojenin karbonuna atak yapabiliyor, saldırabiliyor. <clears throat> Polar protik olduğunda bunun etrafında çözücü molekülleri sarılı olduğu için hani serbestliği azalıyor. Daha doğrusu bu SN2 reaksiyonlarında nükleofil ne kadar serbestse reaksiyon o kadar hızlı. Burada görüyorsunuz bir nükleofil, sodyum metoksit, DMSO polar aprotik çözücü. Bunların formülleri yazılmaz, kısaltılmış isimleri yazılır. Onun için DMSO'nun dimetilsülfoksit olduğunu bileceksiniz. Çözücü içinde metoksit iyonu serbest halde, çıplak halde kalıyor. DMSO, oksijen var. Sadece o sodyumun etrafını sarıyor. Yani sodyum arasında bir moleküller arası etkileşim var. Metoksi iyonu serbest olduğu için bu gidip alkil halojenin bağlı olduğu karbona saldırıp onun oradan uzaklaşmasını, sonuçta halojenle yer değiştirme reaksiyonunun hızlanmasına sebep olur. SN2 reaksiyonu, eğer bir şey görüyorsanız okun üstünde ya da altında bir DMSO, dimetilformamid gibi bir çözücü görüyorsanız, heteroatoma bağlı hidrojen içermeyen bir çözücü. Sonra metil bromüre bakıyoruz. Primer. Primerse SN2 reaksiyon üzerinden yürür. Yani karbokatyon, çünkü metil karbokatyonun kararsız olduğu için iyot iyonu karbona saldırır, buradan bromu ayırır. Eş anlı. Bağın kırılmasıyla bağın oluşması eş anlı. Burada bu reaksiyonu DMF gibi bir aprotik çözücü yaptıkları zaman reaksiyon üzeri 10 üzeri 6. Protik çözücü yaparsan burada oksijene bağlı hidrojen var. Oksijene bağlı hidrojen iyot eksiği serbest bırakmaz. Onun etrafını sarıp bir molekül arası hidrojen bağı yapar. Dolayısıyla iyot çok serbest olamadığı için önce o etrafındaki metanolden kurtulması lazım. Ondan sonra gidip saldırması gerekiyor. Reaksiyon hızı 1. Gördüğünüz gibi alkil halojenür primerse reaksiyon SN2 mekanizması üzerinden yürüdüğü için aprotik bir çözücü kullandığınızda 10 üzeri 6 kat daha hızlı oluyor. Protik çözücülerde eksi yüklü nükleofil, anyon ya da nötr olabilir nükleofil etrafında Ki çözücü molekülleri var. Çözücü molekülleri onu ne yapıyor? Etrafını sarıyor. Dolayısıyla halojenin bağlı olduğu karbona saldırma isteğini azaltıyor gibi düşünebilirsiniz. Nükleofilin etrafında burada görüyorsunuz alkol protik bir çözücü, oksijene bağlı hidrojen var. 4 tane alkolün 4 hidrojeni ve nükleofil arasında moleküller arası bir şey bağ var, hidrojen bağı var. Bu eksi yüklü nükleofil bu 4 tane alkolden kurtulup onları etrafından atıp bu bağları tık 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 kırıp gidip karbona saldırması lazım. O da biraz zor oluyor SN2 reaksiyonlarında. Yani bunların kurtulması için şey lazım, enerji lazım, zaman lazım. Orada yanına alkil halojenür geldiyse karbonla konumları düzgün bile olsa bunlardan kurtulana kadar alkol moleküllerinden alkil halojenür oradan gider ya da karbon oradan uzaklaşır. Şimdi protik çözücü demek heteroatoma bağlı hidrojeni olan demek. Peki nükleofilik halojen nükleofilleri de nükleofilik neye göre değişiyor? Eğer çözücüsü protikse iyot daha güçlü nükleofil, çapı büyük. Sonra brom, sonra klor, sonra flor. Bunların nükleofilik gücüne bakıyoruz. Sebebi şimdi florun çapı küçük. Görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, kaç tane? 6 tane alkol var etrafında. Yani etrafı daha sarılmış. Yani buradan kurtulup reaksiyona girmesi zorlaşıyor. İyot ise çapı büyük. Çapı büyük olduğu için daha az çözücünün hidrojeniyle hidrojen bağı yapıyor. Dolayısıyla eğer protik çözücüde bir deneyi yapıyorsanız bu nükleofilleri kullanıyorsunuz. İyodun nükleofilik gücü daha fazla olur. Çünkü daha az sarılmıştır. Yani çap büyükse protik çözücülerde nükleofilik gücü hızlı. İşte SN2 reaksiyonlarında ne bileyim bu eksi yük daha available oluyor. Hani kullanılabilir oluyor, uygun oluyor ve saldırıyor. Peki aprotik çözücüde durum ne? Aprotik çözücü heteroatoma bağlı hidrojen yok, DMSO gibi. Aprotik çözücü ise nükleofilik gücü tam tersi oluyor. Protik çözücüde iyot güçlü nükleofil iken aprotik çözücüde flor iyonu daha güçlü nükleofil. Bunun sebebi aprotik çözücüde hiçbirinin etrafını saracak bir şey yok. Hidrojen bağı yapabilecek bir hidrojen yok. Çünkü heteroatoma bağlı hidrojen olmadığı için. Yani bunlar serbest iyonlar.
Çözücü sadece katyonu, burada mesela sodyum florür ise sodyum iyonunu, katyonunu etrafını sarıyor. Anyonları serbest. Buradaki iyonların hepsi çıplak. Bunların etrafında şey yok, çözücü molekülü yok. Burada da şöyle yorumluyoruz. Flor iyonunun çapı küçük. Çapı küçük olduğu için yüzey alanına düşen yük iyoda göre daha fazla. Dolayısıyla florun nükleofilliği daha fazla. Evet, bir kez daha burada sebebini yazdım ben. Aprotik çözücü çözücü nükleofili sarmıyor. Nükleofil serbest. O yüzden çapı küçük olan daha güçlü nükleofil. Nükleofillikle bazlık eşit. Polar protik çözücüde ise çözücü anyonu sardığı için etrafında çap ne kadar büyükse o kadar sarması kolay. Yani şöyle düşünün, şişman birine mesela hacmi geniş birisini iki kolunuzu böyle saracaksınız ama nedir, saramıyorsunuz, yetmiyor kollarınız uzunluğu gibi düşünün. Daha zayıf birisini mesela daha kolay sararsınız. Protik çözücülerde bu şekilde düşünün. Çap büyükse şey fazla. Nükleofilik güç. Burada halojen iyonunu görüyorsunuz. Su da bir protik çözücü. Gerçi organik reaksiyonlar sulu ortamda olmaz ama burada bunu örnek vermiş. Etanol gibi, metanol gibi heteroatoma bağlı hidrojen içeren çözücüler protik. Görüyorsunuz X anyonunu, halojen anyonunu 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane su molekülü sarmış. Bu X eksinin çapı ne kadar küçükse o kadar çok su sarıyor. Ama bu da istenen bir şey değil. O zaman serbest kalamadığı için bu X eksi. Daha sonra bu X eksi eksiği karbona vermek istiyor. Ama geliyor suyun ya da işte protik çözücünün protonu arasında hidrojen bağı yapınca bunun eksi gücü azalıyor. Bunun kurtulması lazım. Bu altı suyu atması lazım. Çap büyük olduğu zaman nükleofilik güç daha fazla. Çünkü etrafını saran çözücü molekülü daha az. Yani bu, şöyle şundan bahsedeyim. SN1 reaksiyonlarında da çözücü önemli bir rol oynuyor. SN2 reaksiyonundan farklı tabii bu oynadığı rol. Burada geçiş halini stabilize etmesine bakıyoruz. Polar protik çözücülerde polar geçiş halinin gelişmesini, oluşmasını sağlıyor. Bu hız belirleyen basamakta kararlı kılıyor. SN1 reaksiyonda biliyorsunuz halojen önce ayrılıyor.
Uzaklaşıyor bağ. Bunlar uzaklaştığı zaman karbon kısmen artı oluyor, klor kısmen eksi oluyor. Artı eksi bir atomun artı veya eksi olması ona kararsızlık getirdiği için bu artıların eksilerin bir şekilde bir yerden elektron alması ya da vermesiyle nötrleşmesi lazım kararlı kalınması için. Protik çözücüde oksijendeki eksi yük artı karbonun etrafını sarıyor. Bunun artılığını azaltıyor. Klorun etrafını da alkoldeki protik çözücüdeki proton etrafını sarıyor. Bunun da eksiliğini azaltıyor. Yani dolayısıyla bunlar ayrıldıkları zaman artı eksi, biri zengin oluyor, biri fakir oluyor. Tekrar geri dönme ihtimali azalıyor etrafındaki çözücü moleküllerinin onları elektron vermesiyle, negatifliklerini azaltması ya da pozitifliklerini azaltmasıyla ve bu çözücü molekülleri karbon artıyı geçiş halinde sarıyor. Klor iyonunda alkolün protonu sarıyor ve klor eksi artı olarak ayrılıyor. Tersiyer karbokatyon ara ürünü kolaylıkla oluşuyor. Yani protik çözücüde SN1 reaksiyonlarının hızlı olmasının sebebi bu. Geçiş halindeki kısmen artı kısmen eksi olan karbon ve klorü birbirinden ayırmasını sağlıyor. Burada bir özet kitap dışı bir yerden buldum. Bunu verdim. Polar protik çözücüler ve çap büyükse daha güçlü nükleofil, çünkü protik çözücüdeki proton etrafını daha az sarıyor. Yine su, metanol, burada karboksilik asit görüyorsunuz. Bunlar hepsi protonu var. Oksijene bağlı protonu var, oksijene bağlı protonu var, oksijene bağlı protonu var. Bunlar protik çözücü, polar protik çözücü. Aprotik çözücüde ise eksi yükün etrafını saran bir çözücü yok. Buradaki eksiler serbest. İyon serbest olduğu için çapı ne kadar küçükse onun üzerindeki eksi yüzey alanına göre daha fazla olduğu için küçük çaplılar daha hızlı etkileşiyor diyoruz. Protik çözücü, aprotik çözücü neler? Aseton, N,N-dimetilformamid, bunun kısaltılmışı DMF. Reaksiyonlar üzerinde DMF diye yazar. Siz bunun N,N-dimetilformamid olduğunu bileceksiniz. Asetonitril, dimetilsülfoksit, bunların hiçbirinde heteroatomlara bağlı hidrojen olmadığı için bunlar aprotik çözücü. Yine bu tablonun resmini çekin isterseniz. Atom aynı ise oksijen ve ikisinde de oksijen, OH'ta da oksijen, suda da oksijen, daha doğrusu nükleofil gücü aynı. Atom aynı ise eksi olanlar Aynı atomun nötr olanlarından daha güçlü nükleofilik güce sahip. Hani eksi böyle işte bağırıyor, bende elektron var, bende elektron var diye daha kolay veriyor. Atom aynı olduğu zaman nükleofilik güç, bazlık güçlükle gücüyle eşit. Burada bakıyorsun metoksi OH eksi, burada atom aynı. Fakat burada metil grubu hidrojenle elektron vermesine bakıyorsunuz. Yani oksijen aynı ise, eksi de eksi ise sonra buna ne bağlı diye bakıyorsunuz. Metil elektron donör, elektron veren hidrojene göre, o yüzden bu daha büyük. Protik çözücüde nükleofillik ve bazlık ters orantılı. HS nükleofilik gücü OH'a göre daha fazla. Bu tabii ki nükleofil hidrojen bağı yapma gücüne bağlı. Atom büyükse çözücünün sarması zor. Çapı büyük atomun nükleofilik gücü çapı küçük atoma göre daha fazla. Eksi nükleofil nötr nükleofilden daha güçlü, aynı atom söz konusuysa. Eğer çözücü aprotikse aseton, DMS gibi, DMSO gibi çapı küçük olan flor eksi örneği var burada. Daha güçlü nükleofil. Eğer nötrse burada biraz işler karışıyor. Negatifse çapı küçük olan, nötrse çapı büyük olan daha güçlü atom, daha güçlü nükleofil. Mesela H2S, H2O'ya bakarsanız kükürtün elektronegatifliği daha az oksijene göre. Elektronegatifliği az şu demek, kendi üzerindeki elektronları daha zayıf çekiyor. Daha zayıf çektiği için vermesi daha kolaydır. Bu nedenle kükürt içeren molekül oksijen içerene göre daha güçlü nükleofildir. Bu problem 6.13, 6.14, 6.15 ve 6.16'yı kendiniz çalışın kitaptan. Hepinizin kitabı var. Bir deneyin yani bu nükleofilik güç, protik çözücü, aprotik çözücü de ne oluyor? Pratik yapmadığınız zaman aklınızda kalmaz. Dördüncü faktör, bu SN1 ve SN2 reaksiyonlarının hızına etki eden ayrılan grubun yapısı. Ayrılan grup dediğimiz bağın elektron çiftini substratla oluşturduğu bağın elektron çiftini alarak giden demek. Dolayısıyla ayrılan grup ya eksi yüklüdür ya nötrdür ama o elektronları kararlı kılması lazım. SN1 reaksiyonunda önce halojen ayrılıyor. Hız belirleyen basamak yavaş basamakta.
Geçiş halini burada görüyorsunuz köşeli parantez içinde. Artı yüklü bir karbokatyon, bir ara ürün oluşuyor, X eksi oluşuyor. SN2 reaksiyonunda ise nükleofil halojenin bağlı olduğu karbona saldırırken yapıdan halojeni atıyor. Eş anlı gerçekleşen konsortit reaksiyon. Nükleofilin saldırmasıyla halojenin ayrılması aynı yönde. Dolayısıyla ayrılan grup ne kadar kolay ayrılırsa SN2 reaksiyonun hızı da o kadar fazla olur. Burada metoksi iyonunu görüyorsunuz. Nükleofil, metil halojenür, primer halojenür olduğu için reaksiyonun SN2 reaksiyonu. Burada X yerine farklı çözücüler, farklı ayrılan gruplar eklenmiş. Mesela tosilat olduğu zaman, OTS olduğu zaman X yerine reaksiyon hızı 60.000. Florür iyonu olduğu zaman 1, klorür 2, 200, bromür 10.000, iyodür 30.000. Yani iyot iyonu mesela bu halojenler içinde en iyi ayrılan grup ama bu hepsinin içinde eğer OH bağlıysa, NH2 bağlıysa, OR bağlıysa bu ayrılmıyor. Şu gruplar ayrılmıyor. Tosilat, burada tabii ki eksi yük, bir de rezonans kararlılığı var. Kükürt oksijen çift bağları var. Onlara dağılıyor rezonansta. İşte indüktif olarak elektron çeken benzen var. Eksi yük ne kadar çok dağılırsa o kadar ayrılan grubun kararlılığı artıyor. En kötüsü OH, NH2 eksi sodamit, OR eksi. En iyisi de tosilat ayrılan grup. Bu nedenle şurada bir şey var. Alkil florür, alkoller, aminler ve eterler SN2 reaksiyonu vermez. Çünkü onlardan ayrılan gruplar flor olsun, OH olsun, NH2 olsun, OR olsun iyi ayrılan grup değil. Ayrılır, tekrar geri bağlanır. Alkolü bir nükleofille etkileştirirseniz SN2 üzerinden reaksiyon diyelim oldu. Burada oluşan OH eksi kendi kendine kararlı değil, çok güçlü bir anyon. O yüzden bu reaksiyon olmaz. OH iyonu zayıf ayrılan grup. Siz onu oradan ayırmak istiyorsanız OH'tan, alkolden OH grubunu önce asitle proton asit ekliyoruz. Asit baz reaksiyonu, oksijendeki elektronlar baz gibi davranıyor, protona bağlanıyor.
Ondan sonra siz ortama nükleofil ekliyorsunuz. Siz burada kolay ayrılan bir grup haline getiriyorsunuz. Zaten artı yüklü oksijen kararsız ayrılmak ister. Yapıdan su olarak ayrılır. Evet, burada zayıf bir baz oluştuğu için ayrılması kolay. Kolay ayrılan grup içermiyorsa, yer değiştirme reaksiyonunda diyelim OH yerine bir farklı bir şey eklemek istiyorsunuz. OH kolay ayrılmıyorsa onu önce protonluyorsunuz. Kararlı olan nötr su olarak ayrılmasını yapıdan sağlıyorsunuz. Reaksiyon bu şekilde yürüyor. Çünkü OH2 artı çok iyi ayrılan bir grup. Neden bu sülfonatlar halojen yerine siz alkil halojen ya da sülfonat yaparsanız kolay ayrılır? Alkan sülfonat iyonu olarak ayrılır ya da alkil sülfonat iyonu olarak ya da toluen sülfonat. Gördüğünüz gibi burada eksi yük rezonansla iki oksijene de gider. Eksinin durmadan yer değiştiriyor olması ayrılan karbon artının gelip buna saldırması, tekrar bağlanma şansını düşürmesine sebep oluyor. Dolayısıyla reaksiyon sağa doğru gidiyor. Evet, SN2 reaksiyonlarıyla biz bu nükleofilik SN2 reaksiyonları, nükleofilik yer değiştirme reaksiyonları nerede işe yarıyor? Diyelim ilaç tasarlayacaksınız. Farklı farklı fonksiyonel grup içeren bileşikler sentezlemeniz lazım. Siz alkil bromürü 1, 2, 3, 4, bütil bromürü OH, sodyum hidroksit etkileştirirseniz işte bütanol yaparsınız. Yani yeni yeni fonksiyonel grup içeren, farklı fonksiyonel grup içeren bileşikleri sentezliyorsunuz. Metoksit iyonu ile etkileştirirseniz eter elde edersiniz. HS nükleofili etkileştirirseniz bromu SH iyonu elde edersiniz. S kükürt içeren tiol yapısını. S-metil anyonu ile etkileştirirseniz yine farklı bir fonksiyonel grup içeren yapı elde edersiniz. Siyanür ile etkileştirirseniz siyanür nükleofil brom ile yer değiştirirseniz bir tür siyanür bileşiğini elde edersiniz. Yani fonksiyonel grup çeşitliliğini sağlamak için bunu kullanırsınız. Örneğin asetilnür ile etkileştirirseniz siz alkil halojenüre bir üçlü bağ bağlayabilirsiniz. Bir ester yapısıyla etkileştirirseniz bir alkil bromürü estere çevirirsiniz. N-metil 3 ile bir tersiyer aminle etkileştirirseniz kuarterner amonyum içeren bir bileşik elde edersiniz. N3 eksi ile etkileştirirseniz azit iyonu içeren azit molekülü yaparsınız. İyot ile etkileştirirseniz brom yerine iyotu bağlarsınız. Gördüğünüz gibi fonksiyonel grup çeşitliliğini yaratmak için bu reaksiyonlar kullanılıyor.
Şimdi böyle bir soru geldi diyelim. Siz brom yerine bu kırmızı ile gösterilen O etili nasıl yerleştirirsiniz? Burada reaktant belli, ürün belli, reaktif soruluyor. Şu karbon oksijen bağını kıracaksınız. Geriye ne kalıyor? Sodyum etoksit. Alkil bromür primer olduğu için primer alkil halojenürler SN2 mekanizmasıyla yer değiştirme tepkimesi veriyor ve çözücünün aprotik olması lazım. Polar aprotik DMSO olması gerekiyor. Peki burada bir sekonder <clears throat> alkil halojenür var. S-metil ile yer değiştiriyor. Bir nükleofilik yer değiştirme tepkimesi. Yine burada sekonderler de DMSO ile SN2 reaksiyonunu veriyor. Sodyum S-metil nükleofili ile S-metil nükleofili ile siz bu yer değiştirme tepkimesini yapabilirsiniz. <clears throat> Başka bir örnek. Optikçe aktif kiral bir bileşikten optikçe aktif kiral bir bileşik elde ediliyor. İyot yerine, bu ayrılan grup iyot yerine siyanür bağlayacaksınız. Bir kere nükleofil sodyum siyanür olacak. SN2 reaksiyonuyla stereokimyanın kontrol edilmesi lazım. Fakat SN2 ile bu reaksiyon yürürse <clears throat> biliyorsunuz orada devrilme var. Yani burası R ise S oluyor. Buraya baktığımızda ikisi de aynı. İyot, iyot. Fakat burada ne yapmış? Konfigürasyonda bir korunmuş. İki kere inversiyon olması lazım ki konfigürasyon burada korunsun. Önce sodyum bromür ile brom iyonu ile SN2 mekanizması DMSO çözücüsüyle oluyor. Bir inversiyon oluyor. Önce broma çevriliyor. Yani iyot size doğru yönlenmişken arkaya doğru gidiyor. Bromür iyonu sonuçta güçlü nükleofil iyodür iyonundan aprotik çözücüde. Daha sonra sodyum siyanür ekleniyor. Siyanür iyonu nükleofil DMSO çözücüsü olduğu için SN2 mekanizmasından da yürüyor. Bu sefer arkada olan brom bir daha inversiyon oluyor, devrilme oluyor, öne geliyor. Yani iki kere arka arkaya devrilme yaparsanız, SN2 reaksiyonu yaparsanız iyotun bağlandığı yere siyanür bağlanır. Yoksa başka bir yolu yok bu reaksiyonda konfigürasyonun korunmasını sağlamanın.
Vinilik halojenürler ya da fenil halojenür. sp2 birleşmiş karbona bağlıysa halojen, bunlar yer değiştirme tepkimesi vermiyor. Bu konuda vermiyor öğreneceksiniz. Özel koşullarda veriyor tabii. Hani bunu da belirteyim. Özellikle fenil halojenürü ikinci dönem 21. konuda geldiğinde başka bir mekanizmayla başka koşullarda farklı sübstitüentler ekleyerek verdiğini göreceksiniz. Ama bu dönem 6. bölüm konu kapsamında vinil halojenürlerin ve fenil halojenürlerin SN2 reaksiyonuna, SN1 ve SN2 reaksiyona karşı reaktif olmadığını bilin. Bunlar reaksiyon vermez diyoruz. Vinil bromürü sodyum siyanür ile DMSO çözücüsü ortamında etkileştirirseniz herhangi bir reaksiyon olmaz. sp2 birleşmiş karbona bağlı halojen brom yapıdan ayrılmaz. Yine benzene bağlı iyot sodyum S-metil HMPA'lı ortamda etkileştirirseniz herhangi bir reaksiyon gözlenmiyor. Vinil bromür ve allil ve iyodobenzenin SN1 ya da SN2 reaksiyon verme ihtimali yok. Şimdi buraya kadar anlattığım kısım SN1, SN2 reaksiyonları. SN1 hangi durumda SN1 oluyor, hangi durumda SN2 oluyor? İşte tersiyerse SN1'i tercih ediyor, primer ve sekonderler SN2'yi tercih ediyor. Sekonder bazen arada bir yerde oluyor. O nükleofilin gücüne bağlı olarak SN1'i eliminasyonu, sübstitüsyonu tercih edebiliyor daha çok. Nükleofilik güç neye bağlı onlardan bahsettik. Çözücü çok önemli. SN2 reaksiyonlarında aprotik çözücülerde, polar aprotik çözücülerde reaksiyon hızlı çünkü anyonun etrafı serbest, etrafı çözücü molekülleri sarılmadığı için yani çıplak anyon çok daha hızlı halojenin bağlı olduğu karbona saldırıp halojenin atılmasını ya da ayrılan grubun atılmasını sağlıyor. O yüzden eğer alkil halojeniniz primerse veya sekonderse siz yer değiştirme reaksiyonuyla halojen yerine ya da ayrılan grup yerine farklı bir fonksiyonel grup bağlamak istiyorsanız DMSO gibi, dimetilformamid gibi polar aprotik çözücü kullanmanız gerekiyor. Reaksiyonu bu şekilde yaparsanız reaksiyon hızını arttırmış olursunuz. SN1 reaksiyonunda ise ara ürün karbokatyon oluştuğu için karbokatyon hangi tür alkil halojenürde ki tersiyerde en kararlı onu seçiyorsunuz. Reaksiyonu SN1 üzerinden yürütüyorsunuz. Tabii burada kiral bileşikleri de göz önünde bulundurmak lazım. Kiralite değişiyor.
SN2 mekanizmasında ayrılan grubun ters tarafından nükleofil saldırdığı için konfigürasyonda devrilme var. Yani R'den çıktıysanız S, S'den çıktıysanız R. SN1 reaksiyonda ise sp2 birleşmiş karbokatyonun P orbitalinin altından ve üstünden saldırdığı için rasemik karışım elde ediyorsunuz. R'den çıkarsanız R artı S işte %50 %50 oluyor. Bazen %45 %55 olabilir. O tersiyer karbona bağlı olan grupların yarattığı sterik etkiye göre azıcık oranlar değişebiliyor. Yani kiralitede kaybolma var. Rasemik karışım olduğunda ne oluyordu? %50 %50 olursa eğer birisi sola çeviriyorsa diğeri sağa çevirdiği için optikçe aktiflik.